Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Slide Down a Hill oynuyoruz. Bu oyun çok ünlü arkadaşlar. Ben bu oyunu size eğlendirmek için biraz oynadım. Buradan görebilirsiniz. Yani kesinlikle biraz oynadım. Ve yanımda çok özel bir konuk var. Bayrak. Kanka.
Merhabalar. Du du du.
Kanka ooo ya o da bir giriş. Evet arkadaşlar, bu oyun dediğim gibi Slide Down a Hill, herkes bunu oynuyor. Bari şuradan da ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, herkes oynuyor ama ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Ben ilk defa girdim.
Evet. Hadi Bayrak gel, ben bir şey çıkardım. Bayrak sürsün bakalım ne olacak. Bayrak bin. Öne bineceksin.
Kanka hemen biliyorum.
Ha. Uç.
Bindim. Başla.
Uç. Hadi uçabilirsin. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Korkuyorum. Korkuyorum. Arkadaşlar, bu oyunu ilk defa <laughs> oynadığı için sürüş kontrolü yok.
Arkadaşlar yani ilk defa oynuyorum ama bence güzel gidiyor.
Ben yokum, ben öldüm. Ölmedim de gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Beni uçak sevmedi herhalde.
<laughs> Beni de sevmedi. Ben onun sahibiyim ama beni de sevmedi. Öleceğim. Öleceğim az.
Kazandım mı?
Ne oldu lan sana, nasıl kazandın?
Ana.
Bana da sırrını söylemen lazım.
Kanka oyunda özel buglar var. O bugları kullanabiliyoruz.
Arkadaşlar, bayrak hile kullanmıyor. Bug oluyor. Çünkü onunki biraz eski ve eski olmasının çok güzel bir yanı var. Eski deyip geçmeyin. Mesela bunun Stumble Guys'ı var. Arkadaşlar orada blokların içinden geçebiliyor düşük FPS sayesinde.
Düşük FPS oyunlarınızın kalitesini düşürüyor. Ama bana FPS çok önemli bir şey olmadığı için oyunun buglarından yararlanabiliyorum. Ve bunda çok iyiyim.
Evet arkadaşlar.
O yüzden kendime otomaltı...
Bu videoyu... Evet arkadaşlar, bayrak sözünü kestim, özür dilerim. Devam et.
Tamam. Bu yüzden otomaltı parçacıklarımın kendime ayrılma özelliğim var. Hadi Bartu sen devam et.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu oyunda gördüğünüz gibi ve bu biraz uzun olacak. Arkadaşlar bunu en sona saklayacağım. Evet, büyükten küçüğe gidiyoruz. Bayrak. Bunu kimse kullanmıyor.
Ben de bunun hiçbir şeyini görmedim.
Bunu kimse kullanmadığı için Allah'a emanet.
Aa.
Bayrak bin. Ya adam bindi ya. Boş ver arkadaşlarla ya da arkadaşlarla gitmeyeceğim. Videoyu bozabilirler. Gel koş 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 koş.
Evet.
Adam orada gittiğini zannedecek. Ama gidemedi.
Bastım gaza.
Kanka burada nasıl sürüyoruz?
Süremiyoruz agam.
He, ama ben nasıl süremiyoruz? Bu hareket ediyor.
O şey sayesinde hareket etti. Bunu süremiyoruz arkadaşlar. Oyun kalitesine göre gideceğiz. Bayrak bayrak zıplama, bayrak yerine otur. Oh, güzel. Aha gidiyoruz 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar ana sana söyleyeyim.
Ördek gitti.
Ördek kafası gitti. Ördek için besselah. Allah bilgisayar ölüyordu.
Kanka bu çok sakat ama
Aga koltuk koptu bende ama hala ördekle gidiyorum. Artık gittim.
oyunun en iyi bugu normal kendimiz de kazanabiliyoruz. Ben hala devam ediyorum.
Bayrak zaten sen buglısın güzel bayrak.
Ben her zaman baklıyım kardeşim. Bana error bayrak deniyor.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey diyeceksiniz yorumlarda kesin. Bayrak nereden arkadaşlar? Arkadaşlar o benim sınıf arkadaşım.
Evet, sınıf arkadaşı.
Ve ben hala gidiyorum.
Sen hala nasıl gidiyorsun oğlum? Buradasın.
Evet Bayrak'ın <laughs> telefon yine kafayı yedi.
He, bu, senin adın da farklı bir kişiymiş ama ben yanlışlıkla kelimeleri yanlış görmüşüm. Neyse.
Neyse ben gidiyorum. İzleyiciler burada görür beni, duvara toslayıp toslayıp görüyorum. Sen de izlersin videomu. Arkadaşlar
Tamam kanka.
bu videoya like patlaması gelirse özel bir konuğumuz gelecek. Bir tane daha konuk ve bayrakla video çekmeye devam edeceğim de ben dışarı çıktım. Ve yine de kazandım.
Arkadaşlar yani konukun nasıl bir nereden ya da nasıl bir şey olduğunu siz biliyorsunuz herhalde.
Valla abonesi az o kişinin ama olsun. O da bizim sınıf arkadaşımız. Gel bu sefer bayrak, bu sefer dünyanın en sakat şeyini çıkaracağım. Nereye gittin?
Kanka özür dilerim. Bir kişi bana yanlışlıkla gemi attı. Beni gemiye oturttu. Ben gemiden çıkarken benim manikürlerimi ayırdı.
Tamam o zaman ben gidiyorum tek başıma, izleyicilerimiz sıkılmasın.
Tamam geldim, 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 geldim.
Bas gaza o zaman. Kule çıkaran benim.
Bastım.
Kule çıkardım. Bas gaza. Bas gaza bayrak. En üst merdivenle en üst kata kadar çık. Ya da sen en altta otur. Bayrak bindin mi? En alta otur. En alta.
Onu oturdum.
Tamam o zaman gidiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Dünyanın en sakat kulesini seçtim bilerek.
Biz billah gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Arkadan bir burger arabası geliyor.
Bakayım. Ve düz gidiyoruz diye. Oha, düz <laughs> hamburger arabasıyla beraber gidiyoruz.
Burger arabası bize çarptı.
Ve döne döne gidiyoruz. Berk ölmedin değil mi? Ben havada oturuyorum.
Yok yok, ben hala ölmedik.
Ben de ölmedim. Ben de gidiyorum.
Mevlana gibi dönüyoruz.
Arkadaşlar bu videoda size bütün her şeyi göster o ben uçtum. Size bu videoda bütün özel şeyleri göstermeye çalışacağız efendim.
Bartu. Bartu ben yanlışlıkla koltuktan beni attı yine. Koltuk ışınlandı. Ben tek başıma yine gidiyorum.
Ben de gidiyorum, kazanacağım, çok hızlı gidiyorum izleyiciler. Burada benim ne kadar hızlı olduğumu görür. Flash gibiyim. Biz
Ben de kazandım.
gidiyoruz.
Bartu bir şey söyleyeceğim. Sende de birazcık bug oluyor. Çünkü sen havada az önce oturuyordun.
Gidiyorum.
Nasıl havada oturmayı başardın?
Biz de böyle havada oturmayı severiz. Bu arada arkadaşlar yeni konunun gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı sakın unutmayın, yoksa yeni konuk gelmez.
Like'a göre bakacağım.
Tamam.
Ben hazırlıyorum like değerlerini.
Evet arkadaşlar. Change slide dedi.
Ah, harita değişti.
Yani evet arkadaşlar evimizi çıkarıyoruz. Güzel bir ev. Patates gibi ev.
Kanka en sakat evlerden birisi bu.
Evet. Gidiyoruz. Oo, arkadaşlar yat da çıkaracağım, hiç merak etmeyin. Ama yata çarpacağız.
Kanka yatı ben süreyim.
Tamam. Yatta acaba sen nasıl süreceğim hiç bir fikrim yok.
Kanka ben görmüştüm videolarda ama hiç oyunu oynamadım. O yatla uçma hilesi falan varmış.
Ama sen hile kullanmıyorsun ki.
Hayır hile değil. O bugmuş.
He, düşük FPS'lerde mi oluyor?
Evet, düşük FPS'lerde oluyor. Çok hızlı bir şekilde gittiğinde düşük FPS'te adam glitchleniyor ve uçağı 2 metre uçuruyor. Ama birden sonra yere çakılıyoruz tabii.
Wow. Çıkalım mı?
Yok çıkma. Şu an iyi gidiyoruz.
İnşallah. İnşallah. Aha ben koltuktan uçtum.
Ah ben de.
Neyse koltukla gitmek daha güvenli.
Ben sadece koltukla gitmek istiyorum. Aga çok hızlıyım ben. Bayrak
Bartu arkadan bir bayrak geliyor, görüyor musun?
görüyorum. Ben kazandım. Oha uçuyorum.
Yeah, kazandım. Ben hala uçuyorum.
Ben de glitchleniyorum. Oturakla sonsuzluk çiziyorum. Ay üçgen çiziyorum pardon. Evet arkadaşlar bu videoyu biraz uzatacağım. Çünkü sizin için. Evet bayrakçım gelebilirsin.
Hadi yat çıkar.
Bam, yat değil bu. Bütün her şeyi göstereceğiz ya. Abi burada tek bu oturak var.
Ha, tamam.
Yanlış mı yaptım ben?
Neyi yanlış yaptın şimdi?
Ya da bunu silelim. Kaleyi çıkaralım gel. Dünyanın en sakat kalesini.
Aa evet, kale çok sakat olduğu için daha çok bug yapabiliyor.
Sen YouTube'dan gördün değil mi lan sakat olduğunu?
Ya kanka şeklinden belli, bu nasıl bir şey?
Aga çok... Heh, başlatıyorum. Otur otur. Otur oturdun.
Başlat başlat başlat.
Allah'ım dünyanın en sakat gemisi olarak seçebilirim bunu.
Yani bazı buglarla bir şeylerin içinden geçebiliyorsun. Oturaklar mesela.
Hı hı. Bence kazanamayacağız ama. <laughs> Çünkü bu çok sakat. Direkt dışarı çıkacağız.
Kanka belki yani ortasındaki şey kırılabilir ve çok bitir.
Abi benim direkt sandalye gitti. Ben direkt gittim aga.
Kanka ben hala devam ediyorum.
Benim koltuk gitti sadece.
Ah, devam etmek de o kadar uzun sürmedi.
Dünyanın en sakat kalesi seçildi. Aa ben öldüm aga ya. Ne?
Diğer dünyaya gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Hadi gel.
Ay, öldüm.
Gel yat çıkarıyorum. Yat. Beklediğiniz an geldi arkadaşlar.
Evet.
We will find you dancing on your turn your back.
Bayrak yat sürecek.
Gel adamlar binmesin. Buradan başlatıyorum. Bin içine bin bin. Bayrakçık sürecek bakalım düşük FPS'le. Bas.
Hadi bakalım başlat Bartu.
Haydi bismillah. Bakalım bayrakta olacak mı? Oluyor. Arkadaşlar ciddiyim oluyor. Abi bizi dışarı çıkarmayacaktın ya.
Hayır.
Durun arkadaşlar tekrar bir yapacağım. Bak sakın sağ sol hareket ettirme bayrak. Sadece öne doğru.
Evet, sadece öne doğru gidince iyi oluyor. Bu deneme yaptım.
Bir daha deneme yapma.
Gerçekten doğruymuş.
Bir daha deneme yapma bayrak. Burada adamlar var ama olacak. Ha, bayrak ben oturdum yanlışlıkla gideceğim. Bayrak.
Oğlum yerde Bartu ne oldu sana?
<laughs> Ya ben yine buglandım ya. Üf, hadi git. Lan lan.
Bartu yardım.
<laughs> Ben de farkındayım. Ne oluyor?
Şey... <laughs> Bu ne?
<laughs> Uçma hilesi kardeşim bak. Seni görüyorum. Abi o nasıl oldu bu arada?
Uçak bize çarptı ve uçak bize glitchlenerek girdi. O yüzden
Abi. Aa, tekrar gel gel tekrar göstereceğiz. Bu tam olmadı.
yapacak bir şey yok. Bu uçakla yaptılar bak.
Abi.
Bunlar bizi glitchlemek istiyor arkadaşlar.
Abi çok güldüm ya.
Bize bunlar düşman.
Uçtuk uçtuk. Bayrak sen sür. Sen güldürüyorsun bizi. Ay jetpack almayacağım. Bas gaza.
Hadi hadi.
Arkadaşlar bu arada like patlaması gelirse oyunun en büyük uçağını alacağım. Şuradaki size gösteririm. Esselamu. Bak sakın sağa sola sürme. Arkadaşlar öleceğiz. 1, 2, 3. Bayrakla Türk Hava Yolları.
<coughs>
Ya tekne bildiğin dans ediyor. Aa kazandık mı? Kazandık.
Lan nasıl kazandık?
Yanından geçince bile oluyor. Bayrak da biz böyle gitmek gideceğiz 2 saat. Dur ben atlıyorum. Hadi bay bay.
O, kanka ben atlayınca tekne diğer dünyaya ışınlandı hemen.
<laughs> Gel bu sefer seyirci. Arkadaşlar bunu diyorum. Bunu alacağım. Bayrak herkesin beklediği an geldi ama bunlar bilmesin. Sen git. Sen onunla git kız. Kız sen onunla git. Arkadaşlar çok büyük. Bayrakın çekilmesi lazım. Bayrak çekil. Haydi bismillah.
Çekildim.
Bayrak sürecek bunu.
Oo, Ekber. Ben bunu nasıl süreceğim bilmiyorum.
Bayrak hadi. Öne nasıl oturacak bayrak? Yes.
Oturdum.
Bas gaza. Bas gaza. Bas. Bas bayrak. Bayrak kaptan. Bayrak kaptanla beraber güzel bir uçuş. Bayrak Allah seni bildiği gibi yapsın. Yana çevirdi. Yana çevirdi.
Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynadığım için herhalde kontrollerde birazcık kötüyüm.
Çok kötüsün. Çok kötüsün senin minik.
Evet artık Bartu yapsın bence, yoksa burada
Ama sen uçurmuyorsun. İzleyiciler sen sürünce eğleniyor. Gel ya bir şey olmaz. Tövbe tövbe. Hristiyan. Bayrak yanlış yerlere gidiyorsun.
Bartu sen.
Neyse ben çıkarayım bari sana iyilik olur. Bas gaza. Bas bayrak şoför.
Lan bu ne? Evet, uçakmış lan. Görmedim.
Yok kanka. Helikopter. Bas gaza. Bas gaza.
Basıyorum.
Bak sakın sağa sola sürme. Bırak. Bırak. Bırakmasaydım. Allah. Kazanır mıyız?
Bence çok iyi kazanabiliriz.
Kazanır mıyız? Hadi be. Hadi kazanalım. Kazandık. Aga hadi son bir kere daha uçakla uçalım seyircilerimiz için. Arkadaşlar like patlaması gelirse yeni bir kişi gelecek dediğim gibi. O yeni kişi bir YouTuber. Ama çok da ünlü değil. Ve o da benim sınıf arkadaşım. Bayrak gel bakalım. Biz de çıkardık uçağımızı. Ben bir taktik buldum. Uçağın altından gireceğim. Bayrak insene öne.
Geliyorum. Bekle beni. Heh, İndim.
Bas gaza. Uç. Uç. Bayrak efendi uç. Diğer uçak vs biz. Atamali biz yerli ve milli direksiyonda dünya lead. Aha bayrak ben uçtum.
Hadi.
Bayrak ben kaçtım uçaktan ve kazanıyorum. Oha arkadaşlar şu hızıma bakın. Bayrak bence sen de uçaktan çıkacaktın. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Hayır, ben uçaktan çıktığımda yeni bug oldu ve haritaya öyle bir uçtum ki haritaya ışınlandım mı uçtum mu belli değil.
Gel Bayrak. Arkadaşlar bunu alacağım ya.
Bildiğin şöyleydim.
Bunu alacağım bakın.
Çarpıldım.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakayım al.
Bayrak yanıma gel. Bitiriş, kapanış yapıyoruz.
Buradayız.
Kapanış. Sen yerinde dur. Bekle. Evet arkadaşlar bu video bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bunun gibi uzun videolar istiyorsanız like patlatın. Görüşürüz.